Ahmet Hakan. Zabıta müsameresinin mana ve önemine dair. Ekrem İmamoğlu'nun ziyaretine gelen Meral Akşener'i nasıl karşıladığını gördünüz mü? Ben gördüm. Önce güldüm, sonra yadırgadım. Ardından da ne gerek var böyle şeylere dedim. İzin verirseniz hala etkisinde olduğum görüntüyü betimleyeyim. Kırmızı halılar serilmiş, çakı gibi bir zabıta ekibinden askeri tören kıtası oluşturulmuş. Meral Akşener'in makam arabasının gelmesi bekleniyor. Ve makam aracının ufukta görünmesiyle birlikte Ekrem İmamoğlu arabanın kapısına kadar koşturuyor. Tatlı bir telaş, sevinçli bir heyecan var ortamda. Meral Akşener gayet alışkın tavırlarla kırmızı halıda yürüyor. Çakı gibi zabıtaların tam önünde durup "Merhaba arkadaşlar" diyor. Zabıtadan gür ve tok bir ses yükseliyor. Sağ ol. Tamam, ne gerek var böyle şeylere dedim ama neden gerek görüldüğünü de tabii ki anladım. Öyle anlaşılıyor ki Ekrem İmamoğlu vazgeçmemiş Cumhurbaşkanı adaylığından. Hala potada olduğunu göstermek istiyor. Zabıta müsameresi aracılığıyla Kılıçdaroğlu'na mesaj çekiyor. Bak Meral Hanım beni destekliyor. Hem ben kazanacak adayım. Gel inat etme, çekil de ben aday olayım. Siyasette bu tür mesajlara da yer var. Ama bu kadar vurgulusuna, bu kadar altı çizilmiş olanla, bu kadar bağıranla yer var mı emin değilim. Neyse, ben en iyisi altılı masa hayırlısıyla adayını belirlese de bu tür zabıta müsamerelerine gerek kalmasa temennisinde bulunayım. Keşke Tunç Soyer günün emperyalistlerine de bir çift laf edebilseydi. İzmir Belediye Başkanı Tunç Soyer'in dokuz Eylül İzmir'in kurtuluşu nedeniyle yaptığı destansı konuşmayı dikkatle dinledim. Konuşması aşağı yukarı şöyle bir izleyi takip ediyordu. İhanet ve gaflet içinde olan padişah, emperyalistlerin çizmeleriyle çiğnenen vatan, Atatürk'ün yaktığı bağımsızlık meşalesi, düşmanın kovulması, ardından da hemen barış. Buraya kadar pek bir sorun yok. Bu anlatıya pek bir itirazım olmaz. Ama konuşmanın sonundaki şu vurgu kulağımı epey tırmaladı. Yüz yıl önce nasıl başardıysak, yüz yıl sonra da öyle başaracağız. Yanlış anlaşılmasın, bu son vurguda söz konusu edilen emperyalizme karşı yeniden başarmak değildi. Söz konusu edilen bu hükümetten kurtulmak idealiydi. Konuşmada işin böyle olduğu gayet net bir şekilde anlaşılıyordu. Düşmandan kurtulmakla bu hükümetten kurtulmak arasında bir bağ kuruyordu Tunç Soyer. Tabii kendisini demokrat, farklılıklara saygılı, barışsever bir insan olarak konumlandırdığı için yüz yıl önce düşmanı nasıl denize döktüysek, şimdi de bu hükümeti denize dökeceğiz tarzı kaba saba bir cümle kurmaktan kaçınıyordu.
Daha çok üstü kapalı, dolaylı ve belli belirsiz bir bağ kurmakla yetinmeyi tercih ediyordu. Yüz yıl önce Yunanistan dönemin emperyalist ülkeleri tarafından gaza getirilerek ülkemizi işgale cüret etmişti. Atatürk'ün önderliğinde verdiğimiz Kurtuluş Savaşı'yla bunu püskürttük. Yüz yıl sonra bugün de Yunanistan, bugünün emperyalistleri tarafından Türkiye'ye karşı gaza getirilmeye çalışılıyor. Yunanistan'ı silahlandırıyorlar, Yunanistan'a üsler kuruyorlar, Yunanistan'a yürü aslanım arkandayız diyorlar. Ben dokuz Eylül'ün yıl dönümünde İzmir Belediye Başkanı'ndan işte bu tabloya karşı bir haykırış beklerdim. Yunanistan'a yüz yıl önce dersini almadın mı? Yine mi emperyalistlerin gazına geliyorsun? yüz yıl önce İzmir'de yaşadığını unutma demesini beklerdim. Fakat heyhat! Söz konusu Yunanistan, söz konusu bugünün emperyalistleri olunca Tunç Soyer müthiş bir şefkat duygusuyla barışta barış diyordu. Ama söz konusu yüz yıl önce padişah olunca, söz konusu bugünün hükümeti olunca Tunç Soyer kükremiş sel gibi oluyor, kendini çiğneyip aşıyordu. Tunç Soyer'i biraz tanırım fakat severim de. Naif bir insandır. Tartışmaya açıktır, farklı fikirleri duymak ister. Yapıcı eleştirilerden faydalanmasını bilir. Bu yazdıklarımı bu bağlamda ele almasını rica edeceğim. Temiz değil, tertemiz delirdik. İstanbul Avcılar'da iki metrobüs kafa kafaya çarpıştı. doksan dokuz kişi yaralandı. Ortalık ana baba gününe döndü. Trafik tıkandı, yüzlerce kişi bir duraktan öbür durağa yürümek zorunda kaldı. Normal bir ülkede bu kaza nasıl oldu, herhangi bir ihmal var mı, yolda mı sorun var, şoför hatası mı, metrobüslerin bakım sorunu mu söz konusu, böyle bir kazanın bir kez daha yaşanmaması için neler yapılabilir tarzı sorular sorulur. Ve tartışma bu sorular etrafında şekillenir. Peki bizde ne oldu? Şu oldu. İki taraftan biri binlerce yaralı var falan türü mübalağalarla kazadan kendi tarafına kazanç çıkarmaya çalıştı. İki taraftan diğeri, şoförler Ekrem İmamoğlu'nu kötü göstermek için kasten kaza yapmış olabilirler diyerek kendi taraflarını temize çekmeye çalıştı. Ben bu zamana kadar temiz delirdik diyordum, oysa temiz değil, tertemiz delirmiş durumdayız. Kim kime yakın? Ben en baştan beri hep şunu söyledim. Meral Akşener Ekrem İmamoğlu'na yakın. Kemal Kılıçdaroğlu Mansur Yavaş'a yakın. Bu savımın arkasındaysa basit bir ilişki dinamiği var. Zıt kutuplar çeker birbirlerine. Katil darbecilerden mi öğreneceğiz darbeyi? Kan döktüler, darbe yapmaya kalkıştılar, beceremediler, kaçtılar. Şimdi kaçtıkları yerden darbenin perde arkası diye binbir türlü palavra sıkıyorlar. Hangi partiyi savunursak savunalım, hangi ittifaktan yana olursak olalım, hangi umutların peşinden koşarsak koşalım, hangi dünya görüşünün tarafı olursak olalım, bu katil darbecileri on beş Temmuz'un perde arkasını herkesten öğrenirim ama senden asla diyerek yallah çekelim. Ahmet Hakan.
Selçuk Türkyılmaz. İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Parnas akımına mı mensup oldu? İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı'nın dokuz Eylül bin dokuz yüz yirmi ikinin yıl dönümü için hazırlanan afişlerde Barış'ın ikinci yüzyılı ifadesini tercih etmesi elbette dikkat çekiciydi. Bu sebeple ilgili afiş gündeme taşındı. Fakat afişe edilen ifadenin ayrıntılı bir analizi yapılamadı. Böylelikle ifadenin bir düşünme biçimini yansıtıp yansıtmadığı ve bunun da İzmirliler açısından bir anlam taşıyıp taşımadığı sorusu cevapsız kaldı. Benzer ifadeler İzmir özelinde belirli aralıklarla tekrar edilmişti. Bu da afişe edilen ifadenin tesadüflerin eseri olmadığını göstermeye yeterdi fakat yine de böylesi çıkışların bir düşünme biçimine karşılık gelip gelmediği sorusu hala boşlukta asılı durmaktadır. Zaten İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı dünya genelinde etkili olan bir kelimelik mesaj akımına kurtuluşla katılınca sarf edilen ifadenin devamlılık arz eden bir tutumu yansıtıp yansıtmadığı hususu önemini yitirmiş oldu. Halbuki soru önemlidir ve cevap beklemektedir. dokuz Eylül'ün Türk tarihi açısından önemiyle ilgili yeni bir söz söyleyecek değilim. Fakat geri planda kalan bazı hususları hatırlatmamız gerekiyor. Çünkü o gün kazanılan zaferin değerini Yunan ordusunun denize dökülmesiyle sınırlı tutamayız. Yunanistan'ın Türkiye ve Anadolu'yla ilgili hayalleri suya dökülmüştü fakat bunları körükleyen, besleyen, canlı tutan ve hatta yeniden hayat veren daima Avrupa devletleriydi. on dokuzuncu yüzyılda Türkiye ve Avrupa ilişkilerinin seyrini Yunanistan'a verilen desteğin yansımaları üzerinden takip ettiğimizde çok önemli hususların dikkatlerden kaçtığını fark ederiz. Özellikle edebi ve fikri hareketler neredeyse tamamen ihmal edilmiştir. Halbuki bu hareketlerin etkileri bugünümüzü dahi şekillendirmektedir. Öyle olmasaydı barışın ikinci yüzyılı gibi bir ifade hayat bulamazdı. on dokuzuncu yüzyıla damgasını vuran edebi ve fikri hareketler her zaman Avrupa tarihi merkeze alınarak açıklanmıştır. Biz de bunu sorgulamadan tabii bir durum olarak kabul etmişiz. Bu sebeple örneğin bin sekiz yüz yirmi sekiz tarihli Victor Hugo'nun Les Orientales adlı kitabındaki şiirlere ilham veren duygusal yakınlıkların anlamı üzerinde durmamışız. Aynı şekilde Parnasyenlerin niçin bu kitaptan esinlendikleri sorusuna da cevap arama gereği duyulmamıştır. Oysa on dokuzuncu yüzyılın sonu ve yirminci yüzyılın ilk yarısına damgasını vuran edebi toplulukları ve bağımsız şairlerimizi Parnas ekolü olmadan izah etmek neredeyse imkansızdır. Bu akımın sessizlik, sükun, asudelik, ölçüde mükemmellik, müzikalite gibi hususiyetlerini açıklamak için Yunan heykel sanatına ve paganizme yoğunlaşmak gerekir. Ancak bu şekilde ilgi çekici sonuçlar görülebilir. Batı hayranlığı olarak tanımlanan özellikleri uzaklarda aramanın anlamlı olmadığı çok açıktır. Bir düşünme biçimine işaret ediliyorsa yakınlara da bakmak gerekir. Emperyal çağ olarak tanımlanan on dokuzuncu yüzyılın özelliklerinin yeniden hayat bulmakta olduğuna yönelik tespitleri önemsemek gerekiyor. Çok daha açık ifadelerle söylemek gerekirse A B D öncülüğündeki emperyalizmin çözülmekte olduğu bir dönemi yaşıyoruz.
A B D emperyalizmi on dokuzuncu yüzyıl kolonyalizminden farklı olarak bağımlı yapılar ve iktisadi araçlar üzerinde yükselmişti. Emperyal merkezlerin temsilcisi olan bağımlı yapıların on beş Temmuz iki bin on altıda yaşadığı mağlubiyeti ciddiye almamız gerekir. Bunun etkileri Türkiye ile sınırlı değildir. A B D'nin Afganistan'ı terk etmesini bağımlı yapıların mağlubiyetiyle ilişkilendirmeden izah etmek zordur. Bir devlet olarak Yunanistan'ın Türkiye karşıtlığıyla öne çıkması da bağımlı yapıların kaybetmesinin bir sonucudur. Barış'ın ikinci yüzyılı gibi oldukça iddialı bir ifadenin afişe edilmesini ancak bu çerçevede bir yere oturtabiliriz. Yunanistan on dokuzuncu yüzyılda olduğu gibi tekrar Batı Avrupa ülkelerinin rüzgarıyla harekete geçiyor ama İzmir'de Barış'ın ikinci yüzyılı teması işleniyor. Bunu anlamlı bir konumlanma arayışı olarak görebiliriz. Kolonyal ilişkilere yeniden odaklanmak gerekiyor. Osmanlı hiçbir zaman emperyalist değildi. Osmanlı'nın farklı coğrafyalardaki varlığıyla Batı Avrupa emperyalizmi arasında benzerlikler olduğunu söylemek için kolonyalizmin mahiyeti hakkında hiçbir şey bilmemek gerekir. Aynı şekilde sınıf çatışması ekseninde kalarak uluslararası ilişkileri sömürge kavramının perspektifinden anlamak da mümkün değildir. Her ikisinin sonucu coğrafyaya yabancılaşmaktır. Toprağa dayalı hegemonya biçimlerinin yeniden tesis edilmek istendiği bir dönemi anlamak için Osmanlı'nın kolonyalizm karşıtı mücadelesini yeniden ortaya çıkarmamız gerekir. Bugünkü Türkiye'nin anlamının yolu da oradan geçiyor. Selçuk Türkyılmaz.